Kelile ve Dimne'den bahsediyoruz arkadaşlar. Beydeba'nın yazdığı e, Hindistanlı yazar. E, bu bir fable'dır arkadaşlar. Hayvanların başından geçen olayları anlatır. Aslında bu olaylar insanların başından geçmektedir. Ama o dönem e, bir baskı falan varsa e, belki hükümdar baskısı var. Hayvanlar arasında geçiyormuş gibi gösterir. Cevabımız B seçeneği. Fransız edebiyatından fable türünün ön, en önemli sanatçısıdır. E, aslan, kurt, tilki, eşek ve horoz e, çokça kullandığı hayvanlar arkadaşlar. E, La Fontaine elbette ki. La Fontaine'den fable'lar diye çokça okumuşuzdur ya da dinlemişizdir. E, tilki ile e, karga mesela. Bu La Fontaine e, fable'larından bir tanesidir. Cevabımız A seçeneği. Yunan edebiyatında fable'ları ile tanınmıştır. E, La Fontaine Fransız arkadaşlar, Yunan değil. E, Homeros tarihçi, Eflatun e, felsefeci, Aristofanes tiyatrocu arkadaşlar. Fable yazarı ise Ezop'tur. E, bu şekilde yazılsa bile okunuşu Ezop'tur. Böyle hatırlayabilirsiniz belki. Ezop'tan masallar şeklinde geçer. Cevabımız E seçeneği. Gerçekte insanlar arasında geçen olayları sanki hayvanlar, bitkiler ya da cansız varlıklar arasında geçiyormuş gibi gösterip ders verme amacı güden yazılar fable'lardır. Cevabımız B seçeneği. Fable'la ilgili söylenemez. Kişileştirme ve konuşturma sanatları elbette ki var. E, fable'lar şiirdir genellikle ama düz yazı şeklinde olanlar vardır. Dedik, nazım şeklindedir genellikle. Kıssadan hisse yani ders verme amacı vardır. Kalıplaşmış sözlerle başlamaz. Kalıplaşmış sözlerle başlayanlar masallardır. Cevabımız beş yani E seçeneği. Bu tür metinlerin sonunda her zaman ahlak dersi yani kıssadan hisse vardır. Didaktik içeriklidir. Ee, atasözü ya da özdeyiş biçimde belirtilir diyor son kısmı. Hayvanlar arasında geçer. Bitkiler ya da e, cansız varlıklar da olabilir arkadaşlar. Bu fable'dır. Cevabımız B seçeneği. Bir fable dört bölümden oluşur. Giriş, gelişme, sonuç ve kıssadan hisse bölümü. Burada e, fable'ın verdiği mesaj kısa ve net bir şekilde özetlenir. Şöyle olmalı, böyle bitmeli şeklinde. E, cevabımız B, fable arkadaşlar.
Hangisi fabulla ilişkilendirilemez? Yani hangisinde hayvanlar ya da bitkiler başrol değildir? Şair Evlenmesi Şinasi'nin bir tiyatrosudur arkadaşlar. Ve başrolde hayvanlar yoktur. Küçük Prens'te, Dişi Kurdun Rüyalarında, Harname yine Şihi, Hayvan Çiftliği George Orwell'ın İngiliz yazar. Fabulla ilişkilendirilebilir. E seçeneği doğru cevabımız. Hangisinde noktalama işareti yanlış kullanılmıştır? Ee, özel isimlerden sonra gelen tamlayan eki arkadaşlar kesme işaretiyle ayrılır. Korkudan sonra virgül konmuş özne olduğu için. Ballıca mağarası yine kesme işaretiyle ayrılmış. Ek fiil gördükleri e, yine virgülle ayrılabilir. E, aynı ruh hali vardı. Hayranlık derken noktalı virgül değil iki nokta konmalı arkadaşlar. Çünkü bir açıklama yapacak. E, cevabımız üç yani C seçeneği. Cırcır böceği ile karınca e, fable arkadaşlar. Bu bir fable'dır elbette ki. Kahramanlar insan dışındaki varlıklardır yani hayvanlardır. Şiir şeklindedir. Sonunda ders vermiştir. Şimdi de e, oyna diyor. Madem yazı eğlenerek geçirin, şimdi oyna. Yani yazın çalışmak gerektiğini söylüyor. Kalıplaşmış sözler yok arkadaşlar. Fable'larda kalıplaşmış sözler olmaz. Peki nerede vardır? Kalıplaşmış sözler masallarda vardır. Cevabımız E seçeneği. Sonunda ders verme amacı güden genellikle manzum yani şiir şeklinde öykülerdir. Kahramanlar genellikle hayvanlardır ama bitkiler ve cansız varlıklar olur. Teşhis ve e, intak sanatları kullanılır arkadaşlar bol bol. E, cevabımız B seçeneği. Fable'dan bahsediyoruz. E, Tilki ile Leylek arkadaşlar bir fable örneği. Kahramanlar insan dışı varlıklar, hayvanlar. Sonunda ders verilen bir bölüm var. El alemi aldatanlar bu size diyor. Bir gün sizi de sokarlar kurduğunuz kafese. E, birilerini aldatmaya çalışırsanız siz de aldanırsınız diyor. E, teşhis ve intak sanatları elbette ki çünkü hayvanlar konuşuyor. Anonim bir metin değildir arkadaşlar. Fable'lar yazarları olan metinlerdir. E, Tilki ile Leylek, e, Ezop ya da La Fontaine'in olabilir. D seçeneği doğru cevabımız.